Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimatrix omnikix videosu çekeceğiz. Hangisi daha güçlü videosu çekeceğiz. Yani hangi özelliklerini konuşacağız bugün. Haydi başlayalım. İlk başta görünüşleri hangisi bakalım. Omnikix, e, Omnitrix e, saati çok değişik, klasik saate benziyor. E, siyah beyaz e, kablolar var. S- siyah çizgileri var. Daire yerleri siyah. Gene kum saati var. Gene her zamanki gibi ortası yeşil. Ultimatrix'in ise Ultimatrix ise daha kalın. E, çekirdeği daha büyük. Ve kabloları daha uzundur. Ve bir tane düğme vardır. Bana göre en iyisi arkadaşlar, e, en iyi saat Ultimatrix, görünüş bakımından hem daha iyi hem de yani nasıl desem yaş olarak da daha büyük gösteriyor. Ama Omnikix çocuk saati gibi. Ultimatrix ama daha yetişkinler için. Evet arkadaşlar. Şimdi ise saatin güvenlik şeyine bakalım. Yani hangisi gü- güvenli? Bildiğiniz gibi arkadaşlar az buz şey demişti. Hangi saat daha güvenli? Ultimate, Ultimatrix zaten güvenlik bakımından yoksul bir saat. Complete yani Omnikix ise çok da güvenlik güvenli bir saat. Ama Ultimate için bunu söyleyemem. Çünkü Ultimatrix daha tamamlanmamış bir saat olduğu için güvenlik bakımından da yoksul bir saat. Müfettiş on tarafından zaten açılmış bir saat. O yüzden burada e, Omnikix alıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ise güç, güce ele alalım. Güç bakım güç bakımından Ultimatrix gene kazanıyor. Çünkü Ultimatrix, Ultimate uzaylılar var bildiğiniz gibi ve uzaylı bakımından daha fazla. Ama Complete Omnitrix için bunu söyleyemeyiz. Sadece Alien Force saatinden birkaç uzaylı, Klasik seriden de birkaç uzaylı var. Ultimate, Ultimate Alien'dan da birkaç tane uzaylı var. Yani uzaylı bakımından aşırı az ama Ultimatrix daha iyi bir saat ve uzaylı bakımından daha iyi olduğu için bunda da Ultimatrix alıyor. Evet, şimdi kullanışa bakalım. Yani kullanış bakımından en iyisine. Aslında kullanış bakımında da ikisi de iyi gibi gözüküyor. Kullanış bakımından Ultimatrix de iyi ama Omnikix de, ama ikisini karşılaştırdığımız için bana göre Ultimatrix daha iyi. Çünkü bildiğiniz gibi daha güçlü uzaylılar var. Bir de daha tamam, tamamlanmamış bir uzaylı olduğuna rağmen uzaylıların süresi daha çok ama Complete Omnitrix'te birkaç dakikada bitiyor. Hem Ultimatrix'in daha çok modu olduğu için Ultimatrix burada kazanıyor gene. Evet, şimdi en iyi forma bakalım. Yani birisi Ultimatrix, diğeri de böyle zırha benzeyen e, şeylere dönüştürüyor. Açıkçası bunda gene Ultimatrix kazanıyor arkadaşlar. Çünkü Ultimatrix'te Ultimate uzaylılar çok iyi. Ama Complete, On, Complete Omnitrix'te uzaylılar gücü çok fazla ama gene de Ultimatrix burada çok iyi alıyor. Arkadaşlar Complete Omnitrix'i ezdiğimi düşünebilirsiniz ama yani Omnikix'i, ama bildiğiniz gibi yani saatin çok özelliğini göremedik. Yani bir de reboot olduğu için haliyle çok düşük uzaylılar ve zırh halleri de güçlü ama yani aşırı güçlü diyemem. Hem süresi az olduğu için burada gene Ultimatrix kazanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi en güçlü uzaylıya bakalım. En güçlü uzaylı bildiğiniz gibi ikisinde de Weybe'yi karşılaştıracağım. Hangisi kazanacak? Aslında bu çok zor bir karar arkadaşlar. Çünkü ikisi de daha güçlü. Birisinde zırh formu var, birisinde Ultimate. Aslında Omnikix'te zırh formu yok ama gene de e, karşılaştıracağım, yani olmuş farz edeceğim. Evet, başlayalım. Ultimatrix'teki Weibig, Ultimate Weibig, e, Diagon'u yenebilecek güçte. Yenemedi ama yani ona zarar verebilecek güçte. Hani normal Weibig bile uzaylı uzaylı V'yi, yani uzaylı V ne derseniz Evrene Karşı filminde Vilgax'ın dönüştüğü uzaylı X'in bir kısmı, yani yüzde beşi ya da yüzde onu kadar, çok az yani. Onu yenebilecek güçte, yani zırhlı hali de güçlü ama bana göre Ultimate hali daha iyi. Çünkü Diogon'a zarar verebilecek güçte ve daha güçlü. Yani boyunu bile uzatabiliyor. Ama e, Omnikix'te bu özelliği bu özelliğini ele alamayız. Çünkü e, bildiğiniz gibi başka bir özellik katmıyor Omnikix. Sadece zırh veriyor. Yani Weibig'in boyunu düş büyütebileceğini hiç sanmıyorum. Ve bu şeyde Ultimatrix kazanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ultimatrix e, beşe bir kazandı.
altı şeye ele aldım. Gücüne, şey yaptım, kullanışına, güvenliğine baktım arkadaşlar. Size böyle bir video çıkarmak istedim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eme like atın, yorum yapın, bildirimleri açın arkadaşlar. Daha fazla büyümemiz için, katkıda sağlamanız için yorum yazabilirsiniz ya da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.